Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli izleyicilerimiz. Bugün kitabımızın, Adım Adım Kur'an Dili kitabımızın 564. sayfasında maksur isim, işte efendim mankus isim gibi ismin çeşitli halleri konusunu işleyeceğiz. İsimler, şu ana kadar hep fiillerle uğraştık değil mi? Evet. Şu ana kadar hep fiillerle uğraştık. Şimdi de ismin halleri, ne tür isimler görürüz? Bu da içerisinde, pardon, sonunda illet olup olmaması bakımından ikiye ayrılıyor. Son harfi sahih olan isim, son harfi sahih olmayan isim. Yani son harfi sahih olan isim, şimdi bu derste göreceğimiz maksur, mankus, memdud olmayan isim ki bunlar sonunda illet harfi olan tiplemeler. İşte üstünden sonra illet, esreden sonra illet, uzun hemzeyle biten gibi. Son harfi sahih olmayan isim demek ki illet harflerinin gelişine göre mankus, maksur, memdud ama içinde illetler var. Şunlar ise son harfi bildiğimiz gibi sahih. İşte hücretün mesela oda, zabyün ceylan ama bu hareke aldığı için artık illet olmuyor. Uzatma görevi yok çünkü o zaman bildiğimiz hareke halinde. El erneb mesela tavşan, delvün kova, bunların öyle bir durumu yok. Yani hareke aldığı zaman delvün, delven, delvin bütün harekeleri ne yapabilirler? Alabilirler. Zabyün, zabyen, zabyin aynı şekilde. Hücretün, hücreten, hücretin bütün harekeleri ne yapabilirler? Alabilirler. Bir sonraki ekranımıza bakalım. Demek ki son harfte illet harfi varsa işte o isim üç şekilde geliyor arkadaşlar. Birincisi bunlardan maksur isim. Neymiş? Birincisi Maksur.
Maksur.
Maksur, hatta belki duymuşsunuzdur, hatırlıyoruz.
Elifi maksure.
Maksure elif. Maksure elif. Yani üstünden sonra gelen elif. Üstünden sonra gelen elif. Hareke olarak üstünden sonra. Sonunda sabit bir elif bulunan muğrab isim. Bir evvelki harekesi üstün olan muğrab, yani duruma göre son harekesi değişen ismin sonundaki bu elifin aslı vav ise uzun y, işte elif ise noktasız y şeklinde yazılır. Ancak elif şeklinde telaffuz edilir. İsmi maksurun bu elifi asli değildir. Vav veya ya'dan dönüşmedir veya müenneslik için zaidedir. Şimdi orada tabii ki yazılı öyle de şöyle daha rahat anlatabiliriz. Mesela Hatıra diyelim. Ez-zikra diyeceğiz. Ez-zikra. Şimdi burada üstünden sonra Y harfi geliyor. Ama bakın Y yazmasına rağmen biz onu ne diye okuyoruz? Elif diye okuyoruz. Ve üstünden sonra gelen ya'nın, yani elif okutan ya'nın altında iki nokta olmaz. Ama diyelim ki esreden sonra geliyor. Bakın el-kadi yazacağız. Şimdi burada esreden sonra y gelince onun altında yazılış olarak iki tane nokta olur. Yani şunu demek istiyoruz ki maksur isim üstünden sonra elif gelen isim. Şimdi bu isim üstünden sonra bakın el feta görüyor muyuz? El Mustafa yani seçilmiş manasında. El zikra hatıra manasında. İşte el hüda doğru yol manasında görüyoruz ki üstünden sonra Y tarzında yazılan fakat elif okutulan maksure elif adını verdiğimiz bir durum. Ha, bir böyle Y olabilir, bir de ne olabilir? Uzun elif okutabilir. Önemli olan burada üstünden sonra elifin gelmiş olmasıdır. Peki bu elifin üzerine biz hareke koyabilir miyiz? Mesela hiç duydunuz mu? El hüdeyü tarzında bir şey duydunuz mu?
Hayır.
Duymadınız. Dolayısıyla bu diyelim ki ötre durumunda takdir ediliyor bunun üstüne. Kendisi hiç istifini bozmuyor. Merfu da olsa el hüda, mansup da olsa el hüda, mecrur da olsa hep el hüda. Nekresi de böyle, marifesi de böyle. Hiç değişmez. Peki hareke ne oluyor o zaman? Gramerde, irapta daha doğrusu buna demişler ki işte elifin üzerine takdir edilen damme ile merfudur. Efendim takdir edilen
Kesra ile meksur.
kesra ile mecrurdur. Takdir edilen üstünle mansuptur falan gibi. Bir sonraki evet. Şimdi bunları, bu söylediklerimizin örneklerini görelim. Bakalım merfu hali. Neca, neca kurtuldu demek. Necel feta minel garaki. Genç boğulmaktan kurtuldu. Kim kurtuldu? Genç kurtuldu. Kim sorsun cevabı bize neyi verir?
Fail.
Faili verir. Failin ötre olması gerekir. Ama burada herhangi bir ötre görmüyoruz. O zaman ne deniliyor? İşte takdir edilen damme ile merfudur. Kendisine ne yapılmıyor? Dokunulmuyor. Bakın bunlar merfu yani aynı şey bakın. İnkesarat. İnkesarat kırıldı. İnkesaratil asa, asa kırıldı.
Asa kırıldı.
Hiç bunda herhangi bir faillik alameti var mı? Yok. Elif üzerine takdir edilen Damme ile merfu. Esabehul eza. Ona ne isabet etti?
Eza.
Eza isabet etti. Fail olmalarına ve de fail olmaları gereği merfu ötürü hareket almalarına gerekmesine rağmen ne yapılamıyor?
Değişemiyor.
Konulamıyor, istiflerini bozmuyor. Bu diğer bütün hareket halleri için böyledir. Mesela mansup halini düşünelim. Necceytül feta minel garaki. Yani genci boğulmaktan kurtardım. Yani burada fiil artı fail oldu. Kimi kurtardım? Kim sorsun cevabı bize. Mef'ulü verir. El feta harekesinin üstün olması gerekirken istifini bozmadı ve el feta oldu. Bu durumda ne olmuş oluyor arkadaşlar? Takdir edilen fethayla mansup oluyor son harekesi. Mena'tül eza. Ezayı işte def ettim, men ettim. Fiil artı fail burası mef'ul ama eza gene. Değil mi? Veyahut vecettül asa, baston, işte bastonu buldum dediğimiz zaman gene aynı kalıyor. Bir sonraki ekranı alalım. Mecrur hali de aynı. Yani her halükarda hiç istiflerini bozmuyor. Kim? Maksur elif dediğimiz üstünden sonra gelen elif uzatmaya yarıyor, uzatmaya yarıyor. Harekeyi almıyor, sadece uzatıyor. Biz ona takdir ediyoruz gereken harekeyi. Raditu anil feta. Gençten razı oldum. Andan sonra gelmiş, harfi cerden sonra gelmesi esre olması gerekir ama hiçbir zaman gördük mü bir yerde anil feteyi diye bir şey gördük mü?
Esre olması. Hayır.
Hayır, ona hareke verilmiyor. O öylece okunuyor. Anil feta deniliyor. Esre ne olacak? Takdir edilir. Hani eğer okusaydık, okumuş olsaydık esre koyacaktık ama koymuyoruz. Takdir edilir. Yani olsaydı böyle olacaktı. İşteraytül kaleme minel feta. İşte kalemi gençten satın aldım.
Gençten.
Harfi cerden sonra gelmiş, değişmiyor. Selimtü minel eza. Ezadan yani eziyetten selamete erdim. Bakın hiç istiflerini bozmuyorlar. Peki bunlar, bu gördüklerimiz şimdiye kadar hep marifeydi. Yani başında el takısı vardı. Nekra olduğu zaman ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Gene değişen bir şey yok. Yani bunların her halükarda ister ötürü alması gereksin, ister üstün alması gereksin, ister esre alması gereksin. Hiçbir şekilde istiflerini bozmuyorlar. Bakın el feta dedik. Burada feten diyoruz. Nekra haliyle cae feten, bir genç geldi. Fail olmasına rağmen feten. Ra'aytu feten, bir genci gördüm. İşte burada mef'ul üstün olacaktı. Bunun üstün olması hani özellikle yaptığımız bir şey değil. O hiç istifini bozmuyor. Efendim sellemtu ala feten, bir gence selam verdim. Gene feten. İşte itteke'e yaslandı, dayandı. İtteke'tu ala asan, bir bastona dayandım. Harfi cerden sonra geldiği halde hiç istiflerini ne yapmıyorlar?
Bozmuyor.
Bozmuyorlar. Bir sonraki ekranımıza.